Türkiye'yi sarsan depremler gündemde yerini korurken bu kez gözler restorasyonu 6 yıl süren Sümela Manastırı'na çevrildi. Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Hakan Ersoy'dan Sümela Manastırı'nda deprem riski araştırılsın önerisi geldi.
Deprem bölgesinde incelemelerini rapora dönüştüren bilim insanları, afet durumunda binaların yanı sıra tarihi yapılara da dikkati çekiyor. Yıkılan bazı tarihi yapıların restorasyonlarında inşaat mühendisi ve kaya bilimcilerin yer almadığını ortaya koyan uzmanlar, önemli tarihi yapıların depreme dayanıklılığının incelenmesine dikkati çekiyor. 6 üniversitenin ortak raporu sonrası Trabzon'da da gözler 6 yıl süren restorasyonla yamacı endüstriyel dağcılarla çelik ağlarla örülüp kaya düşme riskinden arındırılan önemli tarihi, turistik ve inanç mekanlarından Sümela Manastırı'na çevrildi. Yıkıcı depremlerin ardından Doğu Karadeniz'de heyelan ve kaya düşmelerindeki artışlara da dikkat çeken uzmanlar, önlemlerin artırılmasını da öneriyor. Hazırladıkları rapora ilişkin konuşan Karadeniz Teknik Üniversitesi Heyelan Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesi, Jeoloji Mühendisi Profesör Doktor Hakan Ersoy, tarihi yapılardaki restorasyon çalışmalarının sadece dış görünüşe yönelik yapılmaması gerektiğini vurguladı. Tarihi yapıların restorasyon çalışmalarında inşaat mühendisi ve kaya düşme uzmanının olması gerektiğinin önemine değindi. Karadeniz fayına da dikkati çeken Profesör Doktor Ersoy, meydana gelen depremlerden sonra Doğu Karadeniz'de kaya düşmelerinin sıkça yaşandığını gördük dedi. Öte yandan Karadeniz Teknik, Düzce ve Sakarya Üniversitesi, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet ve Giresun Üniversitesi'nden bilim insanlarının depremlerde beton kalitesinin düşüklüğüne vurgu yaptığı raporda, deprem sonrasında büyük bir kısmı hasar gören, geçmişi günümüze bağlayan tarihi eserlerimizde uygun şekilde restorasyon çalışmalarının gerçekleştirilmediği tespit edilmiştir ifadeleri yer aldı.